Ajlan Aktuğ. O doğduğunda yıl bin dokuz yüz kırk iki idi. Karaman'da orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçük yaşında taklitler yapan Ajlan'ın oyun gücü dikkat çekiyordu. Ortaokulu Eskişehir'de okudu. İstanbul Pertevniyal Lisesi'ni bitirdi. Yaşı ilerledikçe istediği şeyin ne olduğunu daha iyi kavradı. O tiyatrocu olmalı, sahnede kendini ispatlamalıydı. Sanat yaşamına amatör çalışmalarla başlayan Ajlan, bin dokuz yüz altmış üç senesinde Eskişehir Belediyesi Tiyatrosu'nda sahneye çıkmaya başladı. Bir süre burada devam etti ve kendini kanıtlamayı başardı. Ama onun gözü daha yükseklerdeydi. Rotasını İstanbul'a çevirdi. Taşı toprağı altın olan bu şehirde ayakları yere sağlam basmalıydı. Sahneye Dormen Tiyatrosu'nda Bulvar adlı oyunla çıktı. Birçok özel tiyatroda çalıştı, çok sayıda oyunda başarılı oyunculuğuyla beğeni topladı. Başlıca oyunları Müfettiş, Şarkıcı Kız, Molla, Kendini Kolla, Çatallıköy ve Keloğlan'dı. O dönemlerde yetenekli pek çok tiyatro oyuncusu gibi onun da yolu Yeşilçam'dan geçti. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Malkoçoğlu Kurt Bey, Azap, Düğün, Yemin, yüz Lirayla Evlenilmez, Zavallılar, Dertler Benim Olsun, Sabıkalı, Deli Yusuf, beş Milyoncuk Borç Verir Misin, Hanzo, Şaşkın Damat, Minik Cadı, Hoppala, Aile Şerefi, Bıktım Her Gün Ölmekten, Korkusuz Korkak gibi yapımlarda rol aldı. Yönetmen koltuğunda Natuk Baytan'ın oturduğu Korkusuz Korkak filminde sakat rolü yapan dolandırıcı yani Topal Hüsnü rolüyle hafızalara kazındı. Sanat yaşamı boyunca Adile Naşit, Orhan Gencebay, Kemal Sunal, Meral Zeren, Hülya Koçyiğit, Ekrem Bora, Tarık Akan, Cihan Ünal, Türkan Şoray, Cüneyt Arkın, Turgut Özatay gibi pek çok önemli isimle kamera karşısına geçti. seksenlerde de oyunculuk hayatına hız kesmeden devam eden sinemamızın önemli karakter oyuncularından Ajlan Aktuğ, canlandırdığı kahveci, esnaf, uyanık mahalleli ve ana karakterin can arkadaşı gibi birçok karakterin üstesinden başarıyla geldi. Özellikle Orhan Gencebay, Müjde Ar, Sümer Tilmaç, Yadigar Ejder gibi isimlerin oynadığı, yönetmen koltuğunda Şerif Gören'in oturduğu Kır Gönlünün Zincirini adlı filmde canlandırdığı Keçi lakaplı karakteri usta sanatçımızın en önemli performanslarından biriydi. Kemal Sunal filmlerinin de vazgeçilmez oyuncularından olmuştu. Yedi Bela Hüsnü, Gol Kralı, Atla Gel Şaban ve Orta Direk Şaban gibi filmlerde başarılı performanslar sergiledi. Yedi Bela Hüsnü'de Manav Rasim, Gol Kralı'nda Ercan, Atla Gel Şaban'da Yarışsever, Orta Direk Şaban'da mahalle halkından biri olarak çıktı karşımıza. Filmografisinde pek çok önemli film olan sanatçı, televizyon dizilerinin popülerliğini artırdığı dönemde Danimarkalı Gelin, Mazlum, Köşe Kapmaca, Bay Alkolü Takdimimdir, Tatlı Çarşamba, Çılgın Bediş gibi diziler içinde kamera karşısına geçti. Çiçek Taksi'de bir bölümde rol aldı. İlginç bir şekilde Korkusuz Korkak filminde olduğu gibi o bölümde de bombadan kaçan sakat rolündeydi. Tıpkı filmdeki gibi sakat numarası yapan bir sahtekardı. Artist Celal'in arabasının önüne kendini atıp sakatlanmış numarası yapıyordu. Geçen yıllar ondan hiçbir şey götürmemişti. Hala aynı çeviklikle koşuyor, aynı coşkuyla güldürüyordu. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı bir Zeki Demirkubuz filmi olan Masumiyet filminde de oynadı. Sanat yaşamının en dikkat çeken rollerinden biriydi bu. Yönetmen Zeki Demirkubuz'un en çok çalıştığı oyunculardan biriydi Ajlan Aktuğ. Zeki Demirkubuz Masumiyet'in D V D'sinde Ajlan Aktuğ'un çok başarılı bir oyuncu olduğunu belirtip hayatı makaraya alan, günlük yaşamayı seven bir yapısı olduğuna dikkat çekmişti. Masumiyet, Türk sinema tarihine damgasını vuran filmlerden biri. Hayatımızın her döneminde izleyerek farklı hissiyatlar tadabileceğimiz Masumiyet, oluşan duygu durumlarının farklılığına rağmen belli başlı sahneleriyle her seferinde belirgin bir iz bırakır izleyicide. Haluk Bilginer'in unutulmaz tiradından Derya Alabora'nın inanılmaz bir oyunculukla süslediği sert çıkışlarına adeta hayranlık duyarız. Masumiyet filminin bütün seslerinin sonradan kaydedilmesine, yani dublaj yapılmış olmasına inanmak da bir hayli güç. Ajlan Aktuğ'un canlandırdığı Enişte karakterini filmde Müşfik Kenter'in sesinden dinliyoruz aslında. Aktuğ ne kadar başarılı bir karakter oyuncusu olduğunu izleyiciye bu filmle bir kez daha kanıtlamıştı. Zeki Demirkubuz Masumiyet filmini hep denedin, hep yenildin, gene dene, gene yenil, daha iyi yenil sözüyle bitirmişti. Onun ardından çektiği bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı üçüncü sayfayı da yeniklere, unutulmuşlara ve Ajlan Aktuğ'a sözleriyle bitirdi. Ajlan Aktuğ, Demirkubuz'un C Blok ve Masumiyet filmlerinde oynamıştı. Tam açılımı aşk ve kötülük üstüne bir üçüncü sayfa haberi olan üçüncü sayfa filmi C Blok'la Masumiyet'in ardından Zeki Demirkubuz'un yazıp yönettiği ve yapımcılığını üstlendiği bir filmdi. Bu filmin Ajlan Aktuğ'a adanmış olması, Ajlan'ın Zeki Demirkubuz için ne kadar önemli olduğunu kanıtlar nitelikteydi.
Ajlan Aktuğ bin dokuz yüz yetmiş ikide girdiği Yeşilçam'da bin dokuz yüz doksan altının sonlarına kadar yetmişin üzerinde çoğu avantür macera türünde filmde ve komedi filmlerinde rol aldı. Hayat verdiği her karakteri başarıyla canlandırdı. Başarısını zirveye çıkardığı Masumiyet filminin ardından çok daha iyi işler yapabilirdi. Ama bin dokuz yüz doksan yedi senesinde İstanbul'da vefat etti. Ölüm nedeni de oldukça trajikti aslında. Zeki Demirkubuz'un anlattığı gibi hayatı makaraya alışı, günlük yaşamayı sevişi onun sonunu getirdi. Ajlan parada pulda gözü olmayan, aldığı ilk maaşla arkadaşlarına rakı ısmarlayan neşeli bir adamdı. Ölümüne sebep olacağını bilseydi muhakkak ki yapmazdı bazı şeyleri. Ama ömrü bu kadardı işte. Aktuğ arkadaşlarıyla bir rakı iddiasına girdi. Bu iddiayı kazanmak için de elinden geleni, hatta fazlasını yaptı. İçti, içti, içtikçe içti. İçmenin sonu gelmiyordu. Kendine güveniyordu çünkü. Ona bir şey olmazdı. Ama beklediği gibi gelişmedi bazı şeyler. Bu iddia onu canından etti. Öyle çok içmişti ki sonunda komaya girdi. Öldüğünde daha elli beş yaşındaydı. Masumiyet filmindeki Hasan abi rolüyle ölümünden sonra bin dokuz yüz doksan sekiz Arıburnu ödüllerinde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Ödül aldığını dünya gözüyle göremese de biz onun ne kadar yetenekli bir oyuncu olduğunu hep bildik, hep de bileceğiz. Acısıyla tatlısıyla bir Ajlan Aktuğ geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.